Evet, şimdi dedik ki kurban ibadeti ayet-i kerimelerde bu şekilde geçiyor dedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde de kurban ibadeti bizlere teferruatlıca anlatılmıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki: مَا عَمِلَ آدَمِيٌّ مِنْ عَمَلٍ يَوْمَ النَّحْرِ أَحَبَّ إِلَى اللّٰهِ مِنْ إِهْرَاقِ الدَّمِ. Ademoğlu kurban bayramı günlerinde Allah için kurban kesmekten daha güzel bir ibadet yapmamıştır. Kurban günlerinde Rabbimize en sevimli gelen amel nedir hocam diye sorsanız vereceğimiz tek bir cevap var. Allahu Teala'nın rızası için kurban kesmektir. 10 bin lira bir fakire yardım etsen, 100 bin lira bir kursa yardım etsen çok güzel, çok sevap, iyi bir amel yap imkanın varsa, ama kurbanı kesmesen onun sevabını alabilir misin? Alamaz. Kurbanın sevabı başka. O yüzden çok önemli bir ibadet. Yüce Rabbim hepimize kurban günlerine sağlık, afiyetle ulaşmayı ve bu ibadeti bir hakkın ifa etmeyi nasip eylesin.